Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere social panel nokta app sitesine havale E F T yöntemiyle nasıl bakiye yükleriz onu anlatacağım. İlk olarak web sitemize girdiğimiz zaman sol tarafta bulunan bakiye yükle bölümüne tıklıyoruz. Açılan sayfada para ekleme yöntemimizi havale E F T olarak seçiyoruz ve buraya siteye yüklemek istediğimiz tutarı yazıyoruz. Ben on lira yükleyeceğim. Çünkü havale E F T yöntemi ile en az on T L yüklenebiliyor. Alt kısma da telefon numaranızı doğru bir şekilde kodladıktan sonra güvenli ödemeyi gerçekleştire basıyoruz. Daha sonrasında çıkan ekrandan hangi banka ile havale veya E F T yapacağımızı seçiyoruz. Ben Akbank'ı seçiyorum ve daha sonrasında buradaki I B A N kısmını kopyalayıp kendi banka hesabıma giriş yapıyorum. Banka hesabımızın web sayfasına girdikten sonra para transferi bölümünden havale veya E F T seçeneklerini seçiyoruz. Daha sonrasında buradan I B A N bölümüne gelip kopyalamış olduğumuz I B A N numarasını buraya yapıştırıyoruz. Ardından alt kısma kaç para yüklemek istediğimizi belirtiyoruz. Buradaki belirttiğiniz rakam ile site üzerinde belirttiğiniz rakamın aynı olması gerekiyor. Tüm gerekli alanları doldurduktan sonra buradan devam butonuna bir kez tıklıyoruz. Çıkan ekranda onay butonuna bir kez tıkladıktan sonra telefon numaramıza gelen kodu web sayfasına giriyoruz. Eğer doğru bir şekilde yazdıysak burada işleminiz başarıyla tamamlanmıştır ibaresi çıktı. Daha sonrasında burayı kapatıp ödemeyi gönderenin adı soyadı, yani buraya kendi adınızı soyadınızı yazacaksınız. Daha sonrasında alt kısmına T C kimlik numaranızın son beş hanesini yazacaksınız. Ve ödeme tarihine bugünün tarihini yazıyoruz. Bunu baştan söyleyeyim. Eğer siz havale ile ödeme yapacaksanız parayı atar atmaz daha bu formu doldurabilirsiniz. Ancak E F T ile ödeme yapıyorsanız en az on beş dakika sonra doldurmanız gerekiyor. Ben şimdilik havale ile ödeme yaptığım için buradan hemen ödemeyi bildire basıyorum. Ve buradan bilgilerimi tekrar kontrol edip bilgilerimi onaylıyorum butonuna basıyorum. Buradan telefon numaramıza bir kod gönderileceği yazdı. Bunu onaylıyorum. Şifreyi de yazdıktan sonra ödememizin onaylandığı yazdı. Artık bu sayfadan çıkıp social panel nokta app sitemize tekrardan giriş yapabiliriz. Ve siteye giriş yaptığımızda on T L bakiyemizin sitemize yatmış olduğu gözüküyor. Buradan da kontrol ettiğimiz zaman havale E F T ile on T L yatırdığımızı görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, social panel nokta app sitesine havale E F T yöntemiyle bakiye yüklemek bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.